İnsan aklından geçiyor ya, biz Müslüman bir memlekette Müslüman olarak doğduk elhamdülillah ama Amerika'daki insanın İslam'dan haberi yok. İngiltere'deki insanın İslam'dan haberi yok. Onun ne günahı vardı ne suçu vardı da Hristiyan oldu. İsrail'deki Yahudinin İslam'dan haberi yok. Olabilir. Onun ne günahı vardı Yahudi oldu. Bunların cevabını arayacağız. Gerçekten böyle mi? Allah buyuruyor ki Ya eyyühellezine amenu aleykum enfusekum. Ey iman edenler, siz böyle başkasının derdiyle, yani Hristiyan niye Müslüman olamadı? Yahudi niye Müslüman olmadı? Allah onlara niye İslam'ı nasip etmedi? Bunu siz düşünmeyin. Siz kendinize bakın. Siz Allah'a ve Resulüne hakkıyla itaat edin. Zaten ilmi ezelimde İslam'ı seçen İslam yolunda devam ediyor. İlmi ezelimde küfrü seçen küfür yolunda devam ediyor. Su mecrasında akıyor. Müslüman olmayı tercih eden daha doğmadan, Allah-u Teala biz daha dünyaya gelmeden ruhlar aleminde ruhlarımızı yaratmış. وَاِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ. Adem'in sülbünden zürriyetini çıkarttık diyor Allah-u Teala. Ruhlar aleminde Adem Aleyhisselam'ın kıyamete kadar, biz Adem Aleyhisselam'ın çocuklarıyız, hep onun sülbünden çoğaldık. Kıyamete kadar gelecek bütün insanlığın ruhları Allah'ın huzurunda hazır edilmiş, ruhlar yaratılmış, ruhlar hazır. Yarın doğacak çocuğun ruhu hazır. 10 sene sonra doğacak, 100 yıl sonra doğacak. Çocuğun ruhu hazır. Ezelde yaratılmış ruhlar. Ne zaman anasının karnına düşüyor, bir cenin oluyor. Ondan sonra melek o ruhu getirip anasının karnına, o ceninin içine bırakıyor ve canlanıyor. Ruhlar yaratılmış, hazır, ezelde yaratılmış. Ruhlar ölmüyor zaten. Ceset ölüyor, çürüyor, gidiyor. Ruh hiçbir zaman ölmüyor. Allah-u Teala ruhları çıkardı ve sordu. Elestü bi rabbikum. Beni Allah olarak kabul edecek misiniz? Beni Rab olarak kabul ediyor musunuz? Kalu, hepsi dediler ki, ne dediler? Bela. Evet ya Rabbi, seni Allah olarak kabul ettik dediler. Peki burada bir soru daha çıktı muhterem kardeşlerim. Madem herkes Allah'ı ikrar etti, herkes Allah'a iman etti, o zaman bu dünyadaki bu farklılıklar nedir? Niye birileri Müslüman oldu? Niye birileri Hristiyan oldu? Neden birileri Yahudi oldu? Neden birileri ateist oldu? Madem herkes Allah'ı ikrar etti, bu dünyadaki farklılık ne?
Çünkü muhterem kardeşlerim, Allahu Teala şunu gördü ve şunu bildi ki, hani en başta dedik ya, iman neydi? İman dil ile ikrar, kalp ile tasdik. Orada birileri evet dediler ama sadece dilleriyle söylediler. Kalpleriyle tasdik etmediler. Kalpleriyle tasdik etmeyenler, Allah'ı kandırdık zannedenler, kalpleriyle tasdik etmediklerini Allah bildiği için onlara bu dünyada Hristiyan mecrasından yürütüyor. Birilerini Yahudi mecrasından yürütüyor. Kalbiyle ve diliyle ikrar edenleri de Müslüman mecrasından yürütüyor. Ancak su mecrasında yürürken sağdan soldan bazı çatlaklar olur ve oralara girer. Hristiyan mecrasında yürüyen su sağdan ve soldan çatlaklara girip onlara hidayet nasip oluyor. Müslüman mecrasından akan su sağdan soldan bazı çatlaklar çıkıyor. Onlar da Allah muhafaza imanını bırakıp başka dinlere giriyorlar. Onun için Mevlamızın ilim sıfatı var. Allah insanları yaratmadan evvel ilmi ezelisinde kimin ne olacağını biliyordu. Kimin İslam'ı seçeceğini biliyordu. Kimin Yahudiliği seçeceğini biliyordu. Kimin Hristiyanlığı seçeceğini biliyordu. Allah'ın ilminde değişiklik olmaz. Bu Allah'ın şanına yakışmaz. Allah'ın ilmi bugün farklı, yarın farklı olsaydı bizim gibi olurdu. Haşa, Allah'ın gücüne, kudretine helal gelirdi. Dolayısıyla Allah'ımızın ilminde değişiklik olmaz. Mevla nasıl gördüyse onu takdir etti. Onun hakkında onu takdir etti. Allah-u Teala o kadar mucizeler gönderdi muhterem kardeşlerim. O kadar mucizeler. Yani insan bazen düşünüyor ki yani Peygamber Efendimiz zamanı ve ondan önceki zamanlarda peygamberler ümmetlerine mucizeler göstermişler. Ve bu mucizelerin desteklemesiyle bazıları iman etmiş, bazıları iman etmemiş. Zannetmeyin ki oradaki o insanın imanı mucizeye bağlı. Hayır. O Allah'ın ilmi ezelisinde zaten İslam'ı seçmiş. Eğer onun imanı mucizeye bağlı olsaydı herkesin iman etmesi gerekiyordu. Ama herkes iman etmedi. Mucize gördüğü halde Salih Aleyhisselam ümmetine mucize gösterdi. Bize mucize göster. Biz senin Allah'tan geldiğine, Allah diye bir varlık olduğuna iman etmiyoruz. Mucize mi istiyorsunuz? Evet. Ne istiyorsunuz? Bize şu kayanın içerisinden bir deve çıkar. Yetmedi. Yani hadi belki çıkarabilirsin, ihtimal değil ama velev ki çıkardın. Biraz daha işi zorlaştıralım. Gebe olsun bir de yani.
Gebe deve istiyoruz senden. Öyle mi öyle? Peki buyurun. Allah-u Teala kayayı yayırıyor. Kayanın içerisinden dişi deve çıkıyor. Aman yarabbi. Şu mucizeye bak. Halen daha iman etmiyorlar. Neden? Çünkü Allah ilmi ezelisinde yaratmadan o insanları zaten gördü. وَلَوْ عَلِمَ اللّٰهُ ف۪يهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعَهُمْ. Allah'ın ayeti. Allah diyor ki ben onların ilmi ezelimde kalplerinde imanı görseydim zaten mucize gerek olmadan onlara iman ettirecektim.